Açmadı.
Açmadı.
Şirket aracımızın periyodik bakımlarını yaptırmak için aradığımız üç serviste telefonlarımızı açmayınca aracın bakımlarını kendimiz yapmaya karar verdik. İlk olarak hava filtresini sökerek işleme başlıyoruz. Eski filtremizi çıkardıktan sonra hava filtresinin kazanını kenara aldıktan sonra yağ boşaltım işlemine başlıyoruz. Yağ karterden tamamen boşaldıktan sonra eski yağ filtremizi söküyoruz ve yeni yağ filtremizi yerine takıyoruz. Yeni yağımızı doldurduktan sonra yeni hava filtremizi yerine yerleştiriyoruz. Ford Courier'larda kaput dar olduğundan dolayı yakıt filtresini sökebilmek için ilk önce silecekleri ve ön yağmurluk ızgarasını sökmemiz gerekiyor. Yakıt filtresine giden giriş ve çıkış hortumlarını çıkarıyoruz. Eski filtreyi kenara alıp yeni yakıt filtremizi takıyoruz. Bu işlemlerden sonra torpido altında bulunan eski polen filtremizi söküyor ve yenisini takıyoruz. Bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.